Merve ile Meryem'in görsel 1'deki gibi eşit uzunlukta birer adet telleri vardır. Şu ikisi birbirine eşitmiş. Bu iki telin santimetre cinsinden toplam uzunluğu 18 ile 20 sayılarına tam olarak bölünebilmektedir. Ebru'nun getirdiği tel ile birlikte tüm teller kıvrılmadan ve kesilmeden uç uca eklenerek görsel 2'deki gibi bir üçgen elde ediliyor. Merve ve Meryem'in tellerinin uzunluğu olabilecek en kısa uzunluğa sahip olduğuna göre Ebru'nun getirdiği telin santimetre cinsinden uzunluğunun alabileceği en büyük doğal sayı değerini bulalım. Şimdi öncelikle bizim şu iki tane tel uzunluğumuz var ve biz karıştırmamak adına şöyle her birine xx dersem şöyle 2x eşittir 18 ve 20'nin ortak bir katını istiyor bizden. Çünkü hem 18'e hem 20'ye bölünebiliyormuş ve bunun olabildiğince en küçük sayı olmasını istiyormuş. Yani bizden aslında ekoku istiyor. Şurada ikisinin ekokunu alırsam 2'ye böldüğümde 9, 10, 2'ye böldüğümde 9, 5, 3'e böldüğümde 3, 5, 3'e böldüğümde 1, 5, 5'e böldüğümde 1. Yani bu sayı demek ki 2 çarpı 2 4, 3 çarpı 3 9 ve 5. Şöyle 20. Bu sayı 180'e eşitmiş. İkisinin toplamı 180 olduğuna göre birinin toplamı, yani birinin uzunluğu 90 santim olacaktır. Yani şuna 90, şuna da 90 diyebilirim. Bundan sonra Ebru da bir tane şöyle mor bir çizgi şeklinde bir çubuk getiriyor ve bir üçgen oluşturuyorlar. Bu sayının alabileceği en büyük doğal sayı değerini bulmamızı istiyor. Biz üçgenlerde bir kenarın uzunluğunu bulurken, üçgenin bir kenarının uzunluğunu bulurken bu uzunluk her iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacaktır. Peki şuraya y dersem y 90 artı 90'dan yani 180'den küçük olacak ve 90 eksi 90'dan da büyük, yani sıfırdan büyük olacak. Peki alabileceği en büyük doğal sayı değeri ne olur burada? 179 santim olur. Bir oyun parkında bulunan görsel 1'deki gibi bir oyuncağın üzerinde bulunan A, B, C ve D noktaları ile oluşan kapalı şekil kare şeklinde olup A ile D noktaları arasında kullanılan halatın uzunluğu 40 birimdir. Şöyle şurası 40 birimse eğer ve bu bir kare şeklindeyse burası da 40 birim, şurası da 40 birim, şurası da 40 birim.
Olacak. Bu oyuncağın tabanında bulunan bölümün yerden yüksekliği 60 birimmiş. Bu oyuncağa binen Nazif görsel 2'deki gibi oyuncağı ok yönünde 32 birim sağa hareket ettirdiğinde oyuncağın yere olan uzaklığının kaç birim olacağını bulalım. Taban kalınlığı önemsizdir demiş. Yani şu uzunluğun önemsiz olduğunu söylüyor. Şimdi eğer ben normalde benim şurada bir sabit bir yerim vardı. A'dan D'ye doğru şöyle. Ve bu sağa doğru ben şu uzunluğun sağa doğru 32 birim kaydığını biliyorum. Şuranın dik olduğunu biliyorum ve şu uzunluğun da 40 olduğunu biliyorum. O halde burayı kolay şekilde bulmak için 8 çarpı 5, 8 çarpı 4, o zaman 8 çarpı 3'ten şuranın uzunluğu 24 birim olacaktır. Eğer buranın uzunluğu 24 birimse demek ki şuradan aldığı uzunluk, yani şu 60 birimden normalde şuraya kadardı ve bu uzunluk 40 santim, 40 birimdi. Eğer burası 24 ise buradaki bölüm, şurada yükseğe çıktığı bölüm 16 birim olacaktır. 16 birim yukarı çıkmış. Peki burada benim zaten 60 birimim vardı. 16 birim daha yukarı çıkarsam 66 16'dan 76 birim yükseklikte olmuş oluyorum. Üst yüzeyi kareli zemin olan bir masanın kenarlarına oturan Taner ile Mustafa görsel 1'deki gibi birer tane nokta koymuşlar ve görseldeki gibi koydukları noktaların koordinatları hakkında bilgi vermişlerdir. Taner ile Mustafa kareli zeminde kendi konumlarına, yani yönlerine göre birer tane koordinat sistemi oluşturup çizeceklerdir. Buna göre bu kişilerin oluşturduğu koordinat sistemlerinin orijinlerinin arasındaki uzaklığı bulalım demiş. Şimdi burada Taner demiş ki A noktasının bana göre koordinatları 2'ye eksi 1'dir. O halde x'i 2, y'si eksi 1 olan bir koordinat düzlemi çizeceğiz buraya. A eğer x 2'de ise şöyle Taner'in tarafından baktığımızı düşünürsek şurası ve şurası baktığı zaman ona göre şurası artı x olacak çünkü. Şurası 1, 2, x'i 2 oldu. Y'si de eksi 1 oldu. Evet. Demek ki orijini şu noktaymış. Mustafa da B noktasının bana göre koordinatları eksi 1'e eksi 2'dir diyor. Yani x'i eksi 1, y'si de eksi 2'ymiş. O halde x'inin eksi 1 olması için 0'ın şurada olması gerekir.
Ve B'sinin de eksi 2 olduğunu söylemiş. O halde bunun 2 birim yukarı çıkaracağız. Demek ki orijini aslında tam da şurası olacaktır. Bizden orijinleri arasındaki uzaklığı istiyor. Yani bakalım şöyle B noktası x'e eksi 1, y'si eksi 2 oldu. Evet, doğru. O halde şu uzunluğu bulmak için şöyle şurası bir birimde 1'in karesi artı 1, 2, 3, 4, 5. 5'in karesinden 1 artı 25, 26, kök 26 uzunluğu olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.